Aa, hepsi var. Hadi lan bir tane daha ya.
Spike yerleştirildi.
Dünyama hoş geldiniz.
Evet, bu kötü oldu.
Ay dünyanı sikeyim ya.
Tarasanız orayı. Tara tara.
Yine kazandım.
Bir düşman kaldı.
Helal. Bekle. Helal lan sana.
Ne yapıyorsun sen?
Helal. Ne yaptım lan ben? <laughs> Sage ağzında yemekle helal diyor.
Gerçekten.